Sizin için paylaşmak nedir?
Yani mutluluktur yani.
Benim için de yani iyi bir şey. Güzeldir paylaşmak.
Paylaşmak deyince bir toplumda bir akraba, dost, ondan sonra birleşmek, beraberlik gelir. Daha başka ne gelir?
Peki tanımadığınız birileriyle bir şey paylaşır mısınız?
Ya gönlüm ısınmadığı insanlarla paylaşmam. Ama gönlüm ısınırsa paylaşırım.
Neyi?
Neyi paylaştınız?
Vallahi Facebook'ta bir <laughs> yazıp paylaşmıştım. Şafak atarsa 235 diye.
En çok <laughs> paramı paylaşırım. Neyi paylaşırım?
Her şeyimi paylaştım.
En son?
En son mesela bugün çiçek paylaştım arkadaşımdan.
Ne mi paylaştın? Abi bana burada takoz derler, öyle şey söyleme. Bende hormon bozukluğu var.
En son bu Kızılay'da kan bağışı yapmıştım bir. Normal AVM'nin önünde bir kan bağışı yapmıştım.
Ne yapacağız? Size göre ne paylaşalım? Ben bir sürü çocuğa, ben kendi paramı değil ama başkasının parasını 1500 çocuğa burs verdim.
Çok güzel.
Kanalıyla.
Abi Facebook'ta her şeyi paylaşıyoruz ya.
En son yani arkadaşlarla yemek yerken beraber bir şeyler ısmarlamışımdır.
En son neyi mi? Dün şuradan bir simit almıştım. Küçük bir çocuk vardı, onu paylaştım.
En son bir tesbihimi paylaştım.
En son neyinizi paylaştınız?
Hiçbir şey. Belki bir şey paylaşmışımdır ama özelde kalsın.
En son Facebook'tan kız arkadaşımı paylaştım. Artı bir tane simit al dedim. Onu da arkadaşımla paylaştım.
Paramızı. Para.
En son neyimi paylaştım? O, fikir olarak mı?
Az önce kazı kazanı paylaştık.
En son <laughs> biz de suyumuzu paylaştık.
Ben emekli Milli Eğitim Müdürüyüm. Milli Eğitimle en son paylaştım. Bir öğretmen arkadaşımın terfi işleri vardı. Onları yardım ettim.
Paylaşmayı çok sevdiğim şey mutluluk. Ne olsun başka?
Ben bütün duygularımı paylaşırım, bütün bilgilerimi paylaşırım. Aklıma ne gelirse her şeyi paylaşırım.
Ama paylaşacak hiçbir şeyim olmadı yani o duruma düşmedim.
Hani yardıma muhtaç insanlara yardım eder misiniz?
Ki onun baştayız. Onun üzerine baştayız.
Diğer insanlarla bir şey paylaşır mısınız?
Paylaşım.
Mesela neyinizi paylaşırsınız?
İnternet ya.
İnternet. Mesela Facebook'tan paylaşımlar yapar mısınız?
Yaparım. Facebook'ta var, Google'de var, Twitter var. Ama Türkiye öyle kapalı.
Peki şöyle sorayım. Diğer insanlara yardım eder misiniz? Hani onlarla bir şeyinizi paylaşır mısınız? Hiç tanımadığınız insanlarla. <laughs> Tamam, teşekkürler.